Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdenlillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Aziz ve kıymetli dinleyenler, <clears throat> Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nurul İzah derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sehiv secdesinin nerelerde yapılacağını, hangi durumlarda yapılması gerektiğini ve hangi durumlarda yapılmaması gerektiğini anlatmıştık. Şimdi namaz rekatlarının sayısı hakkında şüphelenme durumunda ne yapacağız? Bunu anlatacağım inşallah. Zira bu çokça başa gelen bir şeydir. Şöyle bir şey var ki, insanın başına böyle bir şey hiç gelmiyorsa veya çok nadir geliyorsa, yani rekat sayısında şüphelenme durumu pek olmuyorsa bizde, böyle bir şey ilk defa vuku bulduğunda bu kişinin namazı bozulur. Kitaplarımızda böyle geçiyor. Namaz kılanın ilk defa başına gelmesi veya şüphelenmek gibi bir adeti olmaması durumunda tamamlanmadan önce namazın rekatlarının sayısında 3 müydü 4 müydü şeklinde bir şüpheye düşmekle namaz bozulur. Selamdan sonra duyulan şüpheye itibar edilmez. Namazdan çıktık, selam verdik, sonra bir şüphe hasıl oldu, buna itibar edilmez. Ancak belli bir rekatı terk ettiğinden emin olması durumu hariç. Namaz bittikten sonra dahi bir rekatı eksik kıldığından emin olursa veyahut iki kişi üç rekat kıldığını söylerse o zaman onların söylediğine itibar edilir. Ama bir kişi söylerse ona itibar etmek gerekmez. Çünkü kılan daha iyi bilir. Ama iki kişi cemaatten diyelim ki iki kişi imamın üç rekat kıldığını, dört rekat kılması gerektiği bir namazı üç rekat kıldırdığını söylerse onların şahitliğine itibar edilir. Zira iki kişinin şehadeti yakın bir bilgi, kesin bir bilgi niteliğindedir. Ama bir kişi söylerse o zaman kişi kendi kanaatine göre hareket eder. Eğer zaten bir şüphe kendinde vardı ve o kişi teyit ettiyse o zaman bu da iki kişinin şahitliği hükmündedir.
Çünkü kendisi zaten şüpheliydi bu durumda. Bir kişi de şahitlik etti. Dedi ki bak sen öğle namazını 3 kıldırdın. Bizde de zaten şüphe vardı. Bu kesin bir bilgi niteliğinde oldu. Zira o bizi teyit etti. Ama biz kesin 4 kıldığımızı biliyoruz. Bundan eminiz. Bir kişi dedi ki 3 kıldırdın. Buna itibar etmek gerekmez. Burada kendi kanaatimiz önemlidir. Ama cemaatten iki kişi aynı şeyi söylerse, diğerleri ise işte bilmiyoruz, emin değiliz derse ama iki kişi kesinlikle 3 kıldırdı derse o zaman iki kişinin şahitliği kesin bilgi niteliğinde olur ki böyle durumda. Ama bunun aksini çoğunluk, iki kişiden fazlası da bunun aksini söylerse, hayır hoca 4 kıldırdı şeklinde çoğunluk böyle bir kanaat bildirirse bu durumda imam kendi kanaati devreye girer. Kendi kanaatine göre hareket eder. Eğer zaten kendinde şüphe vardıysa onların şahitliği teyit niteliğinde olur. O zaman namaz bozulur. Ama imam kendi rekatlarından emin idiyse, iki kişi eksik dedi, iki kişi de tamam dediyse imam kendi kanaatine göre namazı tamamdır. Dolayısıyla yeniden kıldırması gerekmez. Tek başına kılanlarda ise böyle bir şüphe dediğimiz gibi ilk defa olduysa, ilk defa başına geldiyse şek üzerine yakin bina edilmez. Yani şüphe üzerine çürük temel üzerine sağlam bina inşa edilmez. Madem ki böyle bir şüphe ilk defa oldu, o zaman en iyisi yeniden kılmak. Dolayısıyla ama bu sürekli oluyorsa, şüphe çok oluyorsa zannı galibe göre davranır. Yani hangisi kuvvetli ise ona göre hareket eder. Sık sık şüphe geliyorsa buna itibar edilmez. Çünkü bu vesvesedir artık. Bu zannı galip değil, buna vehim denir veyahut daha ötesi vesvese denir. Her gün sürekli oluyorsa vesvesedir. Ama bazen oluyor, o zaman da zayıf bir zan, yani zanni galip demek kesine yakın, kuvvetli şüphe demek. Kuvvetli şüphe. Kuvvetli şüphe ise itibar edilir. Yani %50'den fazla. %50 ile %100 arasında olan şeylere zannı galip denir. %50'den aşağı olanlara ise vehim denir.
İyice yani mesnetsiz olana ise ona da vesvese denir. Dolayısıyla vehim derecesinde olan, yani %50'nin altında olan ihtimallere itibar edilmez. Zanni galibe göre hareket edilir. Bu durumda ne yapar? Kaç rekat kıldığı konusunda bir şüphe varsa, zan oluşuyorsa, hakkında kanaat edebildiği az olan sayıya itibar eder. 4 rekatlı namazda 3 mü kıldım, 4 mü kıldım şüphesi varsa ihtiyaten oturur. O ayaktayken eğer şüphe ettiyse, bu ayakta olduğum rekat 3 mü 4 mü diye şüphe ediyorsa, bunun 3 olma ihtimali de var, 4 olma ihtimali de var. İhtiyaten bu rekattan sonra, secdesinden sonra oturur, ettehiyyatı okur, tekrar Allahu Ekber der, kalkar, bir rekat daha kılar, sonra tekrar oturur. Oturmasının sebebi şu: eğer bu dördüncü rekat ise dördüncü rekattan sonra oturmak gerekiyor. Kade-i ahire farz. Dörtten beşe kalkarsa namazı bozulacağından ihtiyaten oturur. Bunun 3 olma ihtimali de var. 3 ile 4 arasında oturursa sehiv secdesi gerekir. Sehiv secdesiyle bu namaz kurtarılabilir. Dolayısıyla namaz bozulmaz. Her halükarda bozulmaz. Yalnız her halükarda namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Ettehiyyatı, salli barik bunları okur. Ondan sonra selam verir. Bu şekilde namaz tamam olur. Dediğimiz gibi burada zannı galip, yani kuvvetli şüphe ise bu durumda buna itibar edilir. Eğer zayıf bir şüphe ise o zaman buna hiç itibar edilmez. 4 diyorsak 4'tür. Sehiv secdesi de gerekmez. Allah'a emanet olun.